Maçları takip edebiliyor musunuz?
Çok takip ediyorum. elli dokuz senesinde Fenerbahçe'yle bir takım oynuyor. Hani uzun olmasa anlatayım. Eşim de totu dolduruyor. Fenerbahçe yenilirse totusu tamam olacak. Ben oturdum tüh filan dedim. Ne oldu dedi hayrola. E, Fenerbahçe senin totun tuttuğuna üzülmüyorum dedim. Fenerbahçe yenilirse üzülürüm ulan. Hanıma bak dedi şunun lafına filan yani. Bir de e, en çok unutamadığım ha, şey Fenerbahçe, unutamadığım oyun hac dönüşüydü. Gece ikide, ikide hacdan uçtuk ama o günü Fenerbahçe'yle Galatasaray'ın maçı var. Acaba maç ne oldu? Telefonum uluslararasına açık değil, öğrenemedim. <laughs> İstanbul'a beşi beş geçe indik. Bir baktım iki beyefendi konuşarak gidiyor şöyle. E, dört tane forvet oyuncumuz var. Maç gitti, eyvah gitti bizimkiler dedim. Biraz bu yana geldim. on iki on üç yaşlarında bir delikanlı Fenerbahçe forması giymiş gazete okuyor. Hemen dalarım ben, durur muyum? Hemen eğildim babaannem. Maç ne oldu? Yendik dört sıfır. Anta, an, şey, Fenerbahçe mi? Evet dedi. Oh, yorgunluk bitti dedim. <laughs>
Çok güzel ya.
Geldim dünürlere diyorum maçı almışız. Ne maçı diyor, hiç kimsenin haberi yok. Yani benim aklımda oydu. Hiç unutamadığım maçlarını hiç kaçırmam. İmkanım oldukça kaçırmam, izlerim ve gece tekrarını tekrar bir daha izlerim.
İzliyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Ne kadar güzel. Peki takımda en çok sevdikleriniz kimler?
Hepsini seviyorum. Hiç ayırt ettiğim biri yok. Yeter ki Fenerbahçeli olsun. Hepiniz aynısınız.
Çok sağ olun.
Evet, evet, hepiniz aynı.
Çok teşekkür ediyorum.
Sarı lacivert giyen herkes aynıdır babaannem.